Sakin göllerin kusuyduk.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
Salınarak suyun yanağında, yarılan ekmeğin busuyduk. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Biri saksımızı çiğneyip gitti.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu Samsun ve Ankara'daydı.
Biri duvarları yıktı, camları kırdı.
Seçime iki gün kala Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu'nun üzerinde çelik yelek vardı.
Fırtına gelip aramıza serildi. Biri milyon kere çoğaltıp hüzünleri, her şeyi kötüledi, bizi yaraladı.
Kararlıyım. Önüme dünya kadar engel çıkarıyorlar.
Biri şarabımızı döktü, soğanımızı çaldı.
İftiralar atıyorlar. Rezalet diye şeyler uyduruyorlar. Yeter artık ya. Yeter milleti böldün ya.
Biri hiç yoktan vurdu kafeste kuşumuzu. Ciğerim yanıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı, olmasaydı sonumuz böyle.
Patates kısmını bilmiyorum ama soğan kısmında kesinlikle uzanacağız.
Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor.
Birleşe birleşe kazanacağız.
Olmasaydı sonumuz böyle.
Ve Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor.
Beraber, birlikte, birleşe birleşe bu ülkeye demokrasiyi, bu ülkeye aydınlığı, bu ülkesi, bu ülkeye huzuru getireceğiz.
Olmasaydı sonumuz böyle. Dağlarda çoban ateşiydik.
Dolanarak mavzer yatağına,
Ama biz hak, hukuk, adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet istiyoruz.
ceylanın pınara inişiydik.
Kürt, Türk, Laz, Çerkez bir şey yok. Hepimiz arkadaşız.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Olmasaydı sonumuz böyle.
Efendim çok kısa görüşünüzü alsak, e, yoğun bir kalabalıkla birlikte oldukça uzun bir mesafede oldu.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.
Gayet güzel bir yürüyüş yapıyoruz. Adalet için yapıyoruz. Adalet bizim gibi düşünmeyenlere de adalet.
Olmasaydı sonumuz böyle.
Adalet işçiye, adalet memura, adalet işverene, adalet sanayiciye, adalet bu ülkede yaşayan seksen milyona.
Birer yolcuyduk aynı ormanda kaybolmuş. Aynı çıtırtıyla ürperen birer serçe. Hep aynı yerde karşılaşırdık, tesadüf bu. Birer tomurcuktuk hayatın kollarında. Birer çiğ damlasıydık bahar sabahında, gül yaprağında.
Değişime hazır mısınız?
Dedim ya, hiç yoktan susturuldu şarkımız.
Türkiye'ye demokrasiyi getirmeye hazır mısınız? Hiçbir ayrım yapmadan, hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimsenin kimliğini, inancını, yaşam tarzını sorgulamadan seksen beş milyon insanın Cumhurbaşkanı olacağım.
Yüreğim kanıyor, yüreğim kanıyor. Bitmeseydi, bitmeseydi bizim öykümüz böyle.
Ve seksen beş milyon insana hakkıyla, hukukuyla ve adalet içinde hizmet etmeye ben de size söz veriyorum.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor.
Ben de size söz veriyorum. Bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek.
Olmasaydı sonumuz böyle. Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Demokrasiyle taçlandıracağız. Bunun sözünü veriyorum.